Analizi, iyi tarım hakkında arkadaşlarımız size bilgi verecekler.
Büyükşehir Belediyesi üreticileri bilinçlendirerek tarıma destek olmaya devam ediyor. Bu amaçla ilçelerde çiftçi eğitimleri düzenleyen Antalya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, Bitkisel Üretim ve Eğitim Şube Müdürlüğü, Gündoğmuş'ta üreticilere organik tarım, toprak analizi ve sulama eğitimi verdi. Büyükşehir'in ziraat mühendisleri çiftçileri iyi tarım uygulamaları konusunda bilgilendirdi. Eğitim sonunda çiftçilere katılım sertifikaları verildi.
Toprak analizi yaptırmanın önemi e, çok büyük. Çünkü bazen gereksiz gübre atıyorsunuz. O birçok gübre toprakta tuzluluğa neden oluyor. Nitrat kirliliğine neden oluyor. Biz yıllardır hep e, zirai kalıntıdan bahsettik, hormondan bahsettik, ilaç kalıntısından bahsettik. Nitratı hiç kimsenin aklına gelmiyordu, nitrat kirliliği. Ama şu anda bahsedilen konu nitrat kirliliği. Bu neden oluyor? Azotlu gübrelerden.
Tarımsal üretimin yanı sıra hayvansal üretimi de desteklemek amacıyla çalışmalar yapan Antalya Büyükşehir Belediyesi hayvan sağlığını korumaya yönelik ilaçlama çalışmalarını da sürdürüyor. Bu kapsamda Gündoğmuş'a bağlı bazı mahallelerde büyük ve küçükbaş hayvanlara yönelik iç ve dış parazit ilaçlaması yapıldı. Ekipler ayrıca hayvan üreticilerine kovid on dokuz nedeniyle hijyen kurallarına yönelik bilgiler verdi. Eğitim hizmetinden yararlanan büyükbaş hayvan üreticisi Hüseyin Solmaz, ineklerimizi iç ve dış parazitten korumak için buralara kadar gelmeleri, hayvanlarımızın kontrollerini yapmaları beni çok memnun etti dedi.
İneklerimizi iç ve dış parazitleri aşılamak için ta buraya ahırımıza kadar gelmişler.
Tarımsal Yapılar ve Sulama Müdürlüğü de bölgede tarımsal sulama etüdü yaptı.